3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane oyuncakçıdan kaçacağız. Video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi 200 bin abone sürpriz bir oyun oynayacağız. 1 milyon abone de yüzüm göstereceğim, 1 milyon like'lar. Sürpriz bir oyun oynayacağız. O yüzden like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet, en sevdiğim yere geldim. Oyuncak dükkanı. Bakalım. Bunu çok sevmedim. Çünkü pembe. Bu da bizim köyden değil. Bunlar ne? Ay, bunların hepsi aynı ya. Hepsi aynı ya. Neyse. Ya bak, bir de bunları ters koymuşlar. Demişler ki çok iyi bir oyuncak yani. Yani bunlar bayağı mı iyi? Aa bak, şunu çok sevdim. Bunun devini. Ne yapıyorsun kanka? Niye gösteriyor ki? Ne oluyor abi? Ne oluyor lan? Ana! O ne lan? Ah, o neydi? Bu beni mi kovaladı bu pembe oyuncak? Buraya geliyor mu? Hayır. Adı ne? Misapsi. Ayşe, aynı Galtonov Bamban'daki gibi yazılar var. Ama İngilizcem yok. Adı Misapsi'ymiş. Ah, bi! Ama abi. Olmaz gibi oyuncak dükkanından kaçacağım arkadaşlar yani. Çok kolay bir oyuncak dükkanı sandığım şey çok zormuş. Buralar, buralar, buralar. Uf. O da bir buton olduğunu sandım ben de. Ya, ya. Neyse. Okey. Okey. Ben bu videoda da bu lanette oyuncak dükkanından kaçacakmışız. Ya bak kardeşim, beni itme yoksa seni döverim. Neyse arkadaşlar, kaçalım ya. Siz böyle kaçma videolarına arkadaşlar bayılıyor musunuz? Ben de bunları çekmek, bu videoyu çekmek isterim çünkü baya ve baya YouTube'cu gene bunun videosunu çekmiş. Ben niye çekmeyeyim dedim ve sonunda çektim. Neyse, devam edelim yorumuza. Böyle videoda gidelim ya arkadaşlar. Hep öyle gidiyordum <laughs> videolarda. Bu sefer böyle. Artık arkadaşlar reklamlı şey. Reklam çıkınca ben videoyu durdurup arkadaşlar durdurup yine başlatıyorum. Yani oha, bunlar ta buraya kadar geliyor mu? Oha, onların babası ama çalışmıyor. İki çalışmıyor yoksa beni iteldi. Devam edelim bu olaya.
Neymiş? Her YouTube'cu bir kaçma videosuna gene varmış. Evet. Hadi bir kapımızı açayım. Gene mi? Oğlum gene mi lan sen? Ya neyse. Yine mi ya? Aşağı bu arada bu da bu Garten of Banban mı çakması bir oyun. Çünkü yazı Garten of Banban'da de verdi. Ama abi niye veriyorsunuz? Şuradaki butona bir basalım. Tabii yeniden alıyormuşuz. O yüzden şunu bırakalım. Şimdi gidelim. <laughs> Çok tatlı bir şeye benziyorsun ama bana ileride neler yapacağını bilmiyorum. Buradan değilmiş şaka. Devam edelim ya. İyi ki bu da gitmiyor. Neredeyim lan ben? <laughs> Adamın nereye gitti lan oyun? Ne oyunu ki? Neyse gidelim. O ne lan? Onun kafası var orada. Ananı yandım. Oyun bitti. Oyun bitti mi? Oo, arkadaşlar bu neydi lan? Şimdi o neydi? Onun kafası benimle beraber zıplıyor. Ya. Ya gene mi ya? Ya ben yanmak istemiyorum ki. Ya tamam. Çok hızlı başlayıp çok hızlı gideceğim. Sorgulamadan şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Bunun tam. Ya ama abi ben ne yapayım, yanıyorum ona da ya. Hep yanıyorum, bana ne abi. Hep yanıyorum ben ya. Ne kadar da çok ilginç. Ben pro değilim. Ben noob'um. Noob'um. Noob'um oldu. Ayşe noob'um. Bay bay, ben gittim. Okey, çok iyi kaçtık. Şimdi Brazil'le atlayalım. Şöyle. Gubilik. Gubilik. <laughs> Oha yani. Zar bile var yani. Abi. Ama abi. Okey, zar gitti. Ama arkasından arkasından. Arkasından gideceğim. Tamam. Abi abi. Of. Dur gene bekleyeyim.
Ah, okey. Burası ne lan? Aa, ah. Oha. Abi, abi yandım, yandım, yandım. Tam tam yanıyoruz. Ama sorun ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi, ama abi ne yapayım? Olamaz. Hep hareket ediyor abi. Hareket etmesin işte. Sevmiyorum hareket edenler. Şöyle, şöyle. Nasıl, nasıl ama abi ama ben en sonuna kadar geldim. Beni kızdırıyor bu oyun. Ne biçim oyun ya? Abi bırak bırak. Okey okey, yaptık yaptık arkadaşlar yine. Yani yaptık ya. Be. O ne? Buton mu? Buton değilmiş. Az kalsın aşağı düşüyordum. Buna basalım. Ya top yerine beni kullanıyorlar ya. Ben şimdi bu oyuna bir şey diyeceğim ama. Ben top muyum abi? Top muyum ben? Neyse. Oha abi, ben zor modumu seçtim. Bir şey seçmişim ama. Ne belli değil. Aman. Hayır hayır hayır. Ama abi hayır ya, hayır. Yanmak istemiyorum ya. En kolay yerde bile yanıyorsak yani. Ben bizim. Neyse o şehir. İnelim. Bugün benim bir şanslısım beni tutturmuş. Ah bir. Abi. Aha da en zor yer burası diyecektim. Çok kolaymış ya. <laughs> Burası ne? Yani abi aşağı direkt atlasam bitiyormuş ya. Ama <laughs> ölüyormuşum. Bu ne ya? Bu yeşil çizgi ne? Bu ne abi? Ne oluyor lan? Kameramı düz yapın ha. O ne lan? Kameraya ne oldu? Neyse yapacağız. Allah lan lan abi benim. Bu! Abi hareket edenleri hiç sevmiyorum. Abi nasıl geçtim lan olayı bana kadar 2 dakikada? Yok. Ne asansör? Aa, Garten of Banban'da da asansör şeyi vardı. Ya Jumbo Josh mı bizi sallayacak lan? İnemedim. Asansörcü bey. Bu ne lan? Ne biçim ya? Çok yavaşsın asansör, yüzden aklım gitti. Heh. Oo. Bu ne? Jumbo misi. Bir şey durun arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar eğer benim oyuncağım çıksaydı oyuncağımı alır mıydınız? Yani arkadaşlar alırsanız ben çok mutlu olurum ya. Oyuncağımı yoksa çıkartırım. Okey, aşağımıza.
Bu ne? Aa, Mississippi. Mississippi. Ne var Mississippi? Koluna ateş ederim o. Aa, Obi. Abi Mississippi, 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 Mississippi. Al bakalım kafana, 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 kafana. Hay hay, ah, Mississippi, Mississippi ne yapıyorsun? Mississippi. Al bakalım Mississippi. Ha, beni yenemezsin Mississippi. Ah, ah, ah. Ah, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa, Mississippi'nin yanına gelmişim. Kaç, kaç, duvar var mı? Aa, tekeriyle beni ezecek. Mississippi, Mississippi, Mississippi. Hayır, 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 hayır. Hayır, şuraya geç. Mississippi. Al bakalım Mississippi. Al. Al, al, al. Al, al Mississippi. Bir kolun gitti Mississippi. Sonra ikinci kolumda Mississippi. Al. Abi. Hayır, hayır, hayır. Ama hayır. Hayır. Al. Al bakalım. Mississippi. Mississippi. Bah. Mississippi çok çok kötü bir şeysin sen. Ah, ah, Mississippi. Daha bıraksana beni. Okey, şuraya geçeyim. Ben birazcık ateş edelim. Al bakalım Mississippi. Ah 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 ah. Ah, abi abi. Aa, ya ama ben canım yarıya getirmiştim. Aa, yeni baştan oluyormuş arkadaşlar. Ya. Ya. Okey. Al bakalım Mississippi. Senin işin bitecek Mississippi. Okey. Öldün mü lan? Lan git. Öl lan. <laughs> Öldü arkadaşlar. Çok zorlu bir savaştı. Mississippi ile benim savaşım. Abi. Abi. Abi bu Beli'de de olmuştu. Böyle çakması bir oyun ya. Okey. Geldik geldik geldik. Kapıdan kapıyı açalım. Aa, çıktık mı lan? Kaçtık mı? Kaçtık mı? Bir bakayım. Abi arkamızdan mı kovalayacak? Oha, acaba ben arabanın tekeri kadarım. Araba dev gibi ya. Ne? Bassanız araba benim 10.000 mütlem. Vallahi bir süreceğiz. Şöyle gidiyoruz bakalım, geliyor musun Mississippi'ye?
Oyun bitti diyeceğim, yok. Gene çıkıştı mı kıştı. Tamam, bırak. Arabacığım, sen mi çıkacaksın? <laughs> Arkadaşlar, bir benim boyuma bakın, bir de arabanın boyuna bakın yani. Araba ne kadar ben alamda fark varsa bu nedir abi? Yani oha, bu kadar merdiven mi olur? Arkadaşlar, bir gidip bir geleceğim. Hani gidecektik, dursana. Abi hani. Ya hadi. Ya. Neyse şey. O burada ben dans ediyorum ve oyun onu bunlar ne ya? Ne? Ah. Yeni başa geldim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çıkan videolarınızı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye.